Efendim iyi günler. Meşe palamudu derler ya. Onu bilmeyenler için bakın ağacı bu şekilde ve daha büyük olur. Meyvelerini sizlere göstereceğim. Bu her yerde olmaz bakın. Palamut bunlar işte meşe palamudu. Bunları keçi koyunlar çok sever. Hatta kestane olmayan yerlerde eskiler bunları kebap olarak yani kömürde pişirir yerlerdi. Duyduğumuz kadarıyla ve gördüğümüz kadarıyla bolca burada var bakın. Meşe palamudu. Bilmeyenler için gösterelim dedik efendim. Hoşçakalın. 7 Kasım 2025 Kütahya.